Manşete hoş geldiniz. Bir aylığına mekan değiştirdim. Eylül'de yine Kürkçü dükkanında olacağız. Türkiye'de ise gündem her şeyin sahteleşmesi. Öyle ki artık yırtık, patlama, çatlama, yama tutmuyor. Hemen her alandaki sahteleşme ve hemen her alandaki sahte insanlar, sahte belgelerle ve sahte işlemlerle göreve gelmiş insanların iş tuttuğu ve altındakilere zulmettiği ve altındakilerin inim inim inlediği bir ülke noktasına geldi. Sadece diploma değil, hemen her alanda sahte ehliyetten ne bileyim parayla vatandaşlık dağıtımına kadar ve liyakatsız insanların belli yerlere atanması ve adeta kadro açılmadan onlar için kadrolar, kadrolar oluşturulması, sınavların artık bir anlamını yitirmesi, mülakatla hemen her yerde istihdam edilmesi insanların ve o istihdamların ülkenin başına açtığı dertler. Evet, K H K'lılar geri dönsün. on yıldır çile çeken insanlar ki gerçek yurtseverler, onlar görevlerine dönsün ki ülkenin iki yakası bir araya gelsin. Herkesin zihninden belki ne bileyim artık yavaş yavaş düşünmeye, yani zihinlerden geçen bu ama bu şekilde düşünmeyen insanların da yavaş yavaş düşünmeye başladığı bir konu bu. Ama ne çare, onların boşalttığı koltukları fazlasıyla başkaları doldurdu. Liyakatsizler. Ve esprilerle başlayalım önce. Evet, acı ama gerçek. İşte bu şekilde adeta markette satılır gibi mühendis diploması, ekonomist diploması satılıyor. Yektan Türk Yılmaz demiş ki bana K J'yi yazdıran da o oldu. Yeni T R'ye isim önerisi Kalpazanya. Aynen durum bu biçimde. Türkiye kendi çokunda boğuluyor demiş Ergun Babahan. Metin Solmazsa kendi diplomasını hazırlamış ve bu şekilde <laughs> sunmuş. Hatta güzel üstüne de şunu yazmış. Benim üniversite diplomamın olmadığını iddia edenlere tokat gibi cevabımdır. Para filan da vermedim. Şimdi yaklaşınca bakın, bu adam bu okulu öyle bir bitirmiştir ki şapkanız uçar falan gibi de böyle tiye almış. Ama durum, durum çok acı. Ee, Sevan Nişanyan, üniversiteleri sahte olan bir memleketin diplomaları da sahtedir, hepsi sahtedir demiş ve e, aslında sahteliğin üniversitelerde başladığını, eğitim kurumlarında başladığını ifade etmiş. Yani velev ki doğru, velev ki işte belli kurumlardan insanlar giderek eğitim alarak ne bileyim mezun oluyorlar. E o nitelikli bir eğitim mi? Ona dikkat çekmiş. Deniz Yavuz Yılmazsa e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Enerji Tabii Kaynaklardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Geçtiğimiz hafta hatırlayın bir buçuk milyar dolarlık uluslararası tahkim cezasını gündeme getirmişti. Konu yeni değildi ama C H P Genel Başkan Yardımcısı bir gölge bakan düzeyinde bir ismin gündeme getirmesi, gündeme taşıması önemliydi ve bu vesileyle de çokça medyada yer buldu. İşte Kuzey Irak petrolünü Irak merkezi hükümetine izin vermeden, Bağdat'a, Bağdat'ın onayını almadan Türkiye ve oradakilerin e, iş tutması ve o petrolü getirip e, Ceyhan'dan dünyaya pazarlamaları. Mesela İsrail'e de o, o petrol gitti ve bununla elde edilen kazanç ve uluslararası tahkimin Türkiye'yi mahkum etmesi. Keşke bununla sınırlı kalsa ama olay çok daha büyüyecek gibi. Nasıl olmasın ki? Yani işte tepedeki asıl milli güvenlik sorunu ve onun getirdiği insanlar on yıldır ve onun getirdiği insanların Ankara'dan verilen talimatlarla iş tutması. Cumhurbaşkanı üniversite diplomasının üzerinde bin bir türlü soru işareti olan ki büyük ihtimalle diploma sahte, bir ülkede sahte olmayan ne kaldı diye soruyor Deniz Yavuz Yılmaz. Ancak devamındaki cümlede enteresan bir şey söylüyor. Bir enteresan bir ima var. Az kaldı Cumhurbaşkanı'nın üniversite diplomasının sahte olduğunu ispat etmeye. Erdoğan'ın diplomasının sahteliğini ispata az kaldı diyor. Buna dikkat çekmek lazım. Yani bunu bir satırla yazmış, geçiştirmiş, önünde altında başka bir şey yok. Epey bir zamandır, haftalardır, özellikle son haftalarda gitgide dozu, dozu artan bir biçimde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de diploman sahte diyerekten Erdoğan'a yükleniyor. Öznur Kalender karikatürü şu an Türkiye'nin durumu aynen budur demiş. İşte idam sehpasında bir vatandaş hapşuruyor ve onun celladı çok yaşa diye ona mukabele ediyor. Türkiye'nin durumu gerçekten aynen böyle. beş yüz bin T L'ye diploma. Aydınlık bile iktidar ortağı, Aydınlık bile konuya e, duyarsız kalmamış. Ama yakından bakalım. Sahte diploma çetesine yönelik açılan davada sanık Y A Ç çetenin çalışma düzenini anlattı. Instagram'da gördüğü diploma verilir ilanına tıklayınca Telegram bağlantısına yönlendirildiğini söyledi ve şunları anlattı. İki yıllık turist rehberlik diploması talep ettim. İki yıllık turist rehberlik diploması. Yani masum gibi geliyor bazı şeyler ama adam onunla iş tutuyor işte, turist rehberliği yapıyor. Şunu da görüyorsunuz yani hemen her alanda. İlla devlette e, hukuk e, yani e, hakim, savcı ya da ne bileyim e, belli aşamada müşavir, daire başkanı, şube müdürü falan olmanız gerekmiyor. Genel müdür falan olmanız gerekmiyor. Turist rehberi de buna e, tevessül ediyor. Bölümün dört yıllık olduğunu, ücretinin iki yüz bin T L olduğunu söylediler. Ücret daha sonra beş yüz bin T L'ye çıktı. E-Devlet'ten kontrol ettim, mezun kaydımı gördüm. Parada anlaşamadığımız için kayıt silindi. Yani işin geldiği noktayı göstermesi yönüyle E-Devlet boyutu önemli.
Pazarlık devam ederken E-Devlet'e koyuyorlar mezuniyet belgesini. Bu artık işte turist rehberliğinden mezundur diye. E-Devlet, devletin resmi E-Devleti. Oradan çıkan dökü- dokümanın resmi olduğu, dünyada hemen her yerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi belgesidir diye kabul ettiği ve onun üzerinden işlem yaptığı E-Devlet'ten bahsediyoruz. Bu konsolosluklardan elçilere, devlet dairelerinden aklınıza gelen her yere kadar. Turist rehberliği diploması E-Devlet'e işlenmiş. Pazarlıktan anlaşamayınca da tekrar oradan kaldırmışlar. Yani birileri ona diploma veriyor. Sonra o diplomayı E-Devlet'e sokuyor. Sonra pazarlıkta anlaşılamayınca çekiyor. İşin gelinen nokta ve gelinen noktanın vahameti yönüyle. Bir diğeri ki bu dezenformasyon merkezi işte son dört yüz akademisyenin usulsüz şekilde atandığı yönündeki haberlerle ilgili göya kendine göre bir açıklama yapıyor veya işte e, usulsüzdür filan falan ya da işte dezenformasyondur demeye getirecek. Fakat arada bir satırda, şu işaretlediğim satırda çok enteresan, yani tam böyle keseri işte kendine yontan dört yüz akademisyenin usulsüz atandığı yönündeki iddia dosya şüphelilerinden birinin soyut beyanına dayanmaktadır. Ne güzel değil mi? Bu ifade dışında herhangi bir somut bilgi, belge veya tespit mevcut değildir. Velev ki doğru. Velev ki böyle bir kişinin beyanına dayanıyor. Yok, herhangi bir delil bilgi mevcut değil. E ama siz bununla iş tutuyorsunuz. Bütün İstanbul Belediyesi başta, büyük şehirler, on yedi C H P belediye başkanı görevden el çektirildi. Hepsi bir takım tanık veya gizli tanık veya işte itirafçı beyanlarıyla duymuştum, işitmiştim, şöyle oldu, böyle oldu. Bunu destekleyen delil, bunu destekleyen bilgi, bunu destekleyen belge, görüntü var mı? Yok. Doküman var mı? Yok. Aynı şey, yani iktidar bir tanık beyanıyla on yedi belediye başkanını görevden alırken ki bir numara Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığının en güçlü adayı. Ama söz bu işte sahte diploma ya da işte ele-, elektronik imza ya da işte E-Devlet'e bir takım belgeleri koydurma, çıkarttırmaya gelince işte efendim dört yüz akademisyenin usulsüz atandığı yönündeki iddia şüphelilerden birinin soyut beyanına dayanmaktadır. Bu ifade dışında herhangi bir somut bilgi, belge veya tespit mevcut değildir. Ne güzel. Kendine yontma Türkiye'si. Bir diğer mühim belge de Milli Emlak'ın açıkladığı ki bu da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı. Kamuoyuna yansıyan Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nde sahte kimlikle sisteme giriş yapıldığı iddiaları üzerine açıklama ihtiyacı doğmuştur. Filan falan devam ediyor. Filan. Yani doğruluyor. Yani diyor ki böyle bir şey oldu.
Ancak diyor biz araştırdık. Araştırma sonucunda işte e, herhangi bir işlem gerçekleştirilmedi. Yani bakın o kendileri de boltlamışlar, koyu yazmışlar. Yapılan araştırma sonucunda Genel Satış Daire Başkanı'nın kısa sürede adına düzenlenen e-imzadan haberdar olup e-imzayı iptal ettirmesi sonucunda e-imza kullanılarak herhangi bir işlem gerçekleştirilmediği tespit edildi. Doğruluyor olayı. Yani elektronik imzayla bir işlem gerçekleştirilmiş veya elektronik daha doğrusu elektronik imzayla sisteme giriş yapılmış, bir iş tutulmuş, sonra bu fark edilip ne bileyim müdahale edilmiş ve e, engellenmiş olay. Burada sormanız gereken şey şu. Yani demek ki bu kadar kolay. Demek ki bu kadar fevri. Demek ki bu, bu, bu yani sizin e, sistemleriniz elek gibi. İsteyen geliyor, giriyor, çıkıyor. Elektronik imza kullanarak işlem yapıyor, yapabiliyor ki yapab- yani yapabileceğinin testi bu. Doğrulama. Milli Emlak'ın bu açıklaması. Sonra efendim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon topla- toplanacak. Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu olacak. Bir takım kanun teklifleri veya anayasa değilse çalışması üzerinde filan duracak. E, ne bileyim işte bir takım insanlar tahliye edilecek ya da işte bir takım insanların hakları iade edilecek falan. Hatta işte Cumhuriyet'te bu karikatür çıkmış. İş Adalet Komisyonu mu olsun, toplumsal e, ne bileyim şey Demokratik Mutabakat Komisyonu mu olsun, Kardeşlik Dayanışma Komisyonu mu olsun, Terörsüz Türkiye. Ya komisyonun adının ne önemi var? Bakın meclisten boş sıra, yani boş sıralarla bir genel kurul getiriyor. Meclis bu durumda şu anda. Yok hükmünde. Ki zaten bu iki bin on dörtten beri böyle. Hafıza tazelemesi yapalım. Sizi on bir sene önce geriye götüreyim. Cumhurbaşkanlığı seçimleri iki bin on dört Ağustos yapılmadan önce, iki üç ay önce Erdoğan daha başbakanken ki Cumhurbaşkanlığı adaylığına hazırlanırken parlamento bekleme odasındadır dedi. Yani o gün parlamentoyu bekleme odasına aldı. Hiçbir yetkisi olmayan, Türkiye'nin hala parlamenter sistemle yönetildiği bir dönemdi. Türkiye'nin başkanlık sistemine geçeceği tarih iki bin on yedi referandumundan sonra iki bin on sekiz seçimleridir. Ama iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar parlamentoyu bekleme odasına aldı. Ve bunu iki bin on dört yılının yanılmıyorsam Mayıs ya da Haziran aylarında söyledi Erdoğan. Parlamento bekleme odasındadır. Arayın bulacaksınız. O gün parlamentoyu bekleme odasına aldı. dört yıl bekleme odasında tuttu. iki bin on sekizden itibaren de parlamentoyu kaldırdı. Dolayısıyla parlamento boştur. Bu yönüyle herhangi bir alınmaca, gücenmece olmasın. Bakın yani böyle iş tutuyorlar. İşte rüşvet, rüşvet paraları İmamoğlu medyasına ve işte bu isimleri ne bileyim şeyleri sıralayıp bu şekilde listelerle insanları itibarsızlaştırıyorlar. Şu isim, şu isim, şu isim işte belediyenin şu, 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 şu birimlerinden şu kadar para aldı.
Bunlar da kendilerini, bu yani gazeteciler de kendilerini savunmaya çalışıyor. Bir avuç kalmış insanlar. Avukatımla dava açacağım, bu konuyu takip edeceğim, iftiradır, ayıptır falan diye. E öyle, bu uzun yıllardır böyle. Kendinden örnek ver. Peki, iki bin on beş yılında medyamıza çöküldü ve hemen ardından aylarca dezenformasyon yapıldı. Ben bugün televizyonun başındaydım. O gün Fuat Uğur, hadi isim de vereyim, hala şu anda aktif isimlerden biri, seksen bin lira maaş alıyor dedi. Şimdi bir, o maaşın dörtte birini bile almıyordum. Ayrıca maaşımdan başka gelirim yoktu. İki, velev ki seksen bin lira maaş alıyordum. Patron bana maaş veriyor kardeşim, seksen bin lira sana ne? Ne olmuş yani? Üç, seksen bin lira maaş alıyor olsaydım normal kabul edilebilirdi. O günkü pozisyonum ve görevlerim itibariyle. Ve onun çok altında bir maaş alıyordum. Dörtte biri kadar bile maaş almıyordum. Ama işte yanımızda, yöremizde kimseyi bulamadık. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bununla uğraşıyor. Sözcü gazetesinin sürmanşetten haberi. Çankaya'nın masrafları için para istemedi, maaşından ödüyordu filan. Yani her, öyle bir kutuplaşma var ki iki tarafta işte kendi kutsalları etrafında adeta tavaf ediyorlar ve adeta laf söyletmedikleri gibi kendi kutsallarını kutsamaya devam ediyorlar. Böyle bir durum var. Tamam, elbette güzel bir şey. Eğer Çankaya'nın masraflarını Atatürk kendi cebinden ödüyorsa, e kendi cebindeki para da kamu parası bir yönüyle esasen kamunun maaşını alıyor. Ayrıca bin dokuz yüz otuz altıda otuz yedide siparişi verilip gelen Savarona'yı nereye koyacağız? O da kamu parası değil miydi? Kendi cebinden miydi? Yani gerek yok bunlara. Anlatabiliyor muyum? Geçti gitti, bir dönem kapandı. Ve bu tür kutuplaşmalara, bu tür işte benim efendim iyidir, senin efendin kötüdür. Benim e, ne bileyim e, şey ne derler? Kabe sizin olsun, Anıtkabir bize yeter falan gibi şiirler yazıldı bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda. Gene o döneme dönüyoruz gibi bir şey var yani. Gerek yok bunlara. Yani tarihi şahsiyetleri kendi yaşadığı konjonktür içerisinde bırakın, orada değerlendirin, geçin. Önümüze bakalım yani. Gerçek bu. Bugün gelinen noktada, şimdi enflasyon açıklanmış. E, TÜİK enflasyonu otuz üç nokta elli iki olarak açıklamış. Dünya Enflasyon Ligi'nde ilk yedi sekiz ülkeyi getiriyorum ekrana. Türkiye'nin önünde dikkat ederseniz alt, yedi ülke var. İran, Arjantin, Burundi, Filistin, Zimbabwe, e, Güney Sudan ve Venezuela. yedi ülke var. Türkiye'nin üstünde bu resmi enflasyonla. ENAG açıkladı. ENAG'da iki katı oranda bir enflasyon açıkladı. altmış beş nokta on beş. ENAG'a göre ise Türkiye dünyanın dördüncü enflasyonu. Kendi resmi enflasyonuyla Türkiye sekizinci sırada Dünya Enflasyon Ligi'nde. ENAG'a göre Zimbabwe'nin altında dördüncü sırada. İnim inim inleyen Filistin'de, ne bileyim Burundi'de, Arjantin'de bile Enflasyon daha iyi durumda. Oturup iki elimizin arasına başımızı alıp bunu düşünmemiz lazım. Gerçekten. Yani masallara, mitlere, şuna buna gerek yok. Ortada çok büyük bir facia var. Çok büyük bir yıkım var. Çok büyük bir infial var. En başta söyledim. Her şey sahte ve sahte isimlerin e, ne bileyim yok hükmünde icraatlarıyla, hani hukuksal tabirle söyleyeyim, yok hükmünde icraatlarıyla iş tutuluyor. Esprisi yapılmış, onu da getireyim ekrana, onu sonra devam edelim. Diplomacı. Acı ama gerçek.
Diplomacı ayağınıza geldi. Doktor, mühendis, eczacı, avukat, ekonomist diplomaları yarım saatte hazırlanır. Hemen teslim edilir.
Her türlü diploma temin edilir. Bu büyük bir facia. Yani bu gerçekten e, ülkenin Kalpazankaya'ya dönmesi, ne bileyim Kalpazanya, Kalpazanya'ya dönmesi, çokunda boğulması ve velev ki sahte değil mevcut üniversitelerde iş var mı gibi değerlendirmelere kadar gider. Bir başka konu işte hukuk, adalet. Hatice Yıldız çok güzel yazmış. altı yüz vekilimiz var. Bir vekil bile darbe davalarını takip etmedi. İddiaları savunma yerinde, savunmaları yerinde dinlemedi. Raporlaştırıp kamuoyuna açıklamadı. Oysa yapabilecekleri çok şey vardı deyip devam ediyor. Evet, çok şey vardı. on iki yıldır bir şey yapmadılar. on beş Temmuz iki bin on altıdan itibaren dokuz yıldır bir şey yapmadılar. onuncu yıl. Yapmadılar, takip etmediler. Bir tanesi bile. Sadece bir iki gazetecinin takip edip kendi gözlemleriyle aktardığı verilerle ya da ulaşılabilirse duruşma tutanaklarıyla falan insanlar davalardan haberdar olabildi ve bir avuç insan bunu size aktarmaya çalıştı. Her şeyin başı oradaki aydınlanmadan geçiyor. Oranın aydınlatılmasından geçiyor. Cemre Biran çok güzel sormuş. Bir er emir olmadan su içemezse nasıl yapmadığı bir şeyden müebbet alır? Aynı konu. Sıvı kaybından öldü veya öyle açıklandı değil mi askerler? Ve emir kulu bunlar. Ve öldüler. Emirleri dinledikleri için, talimatlara uydukları için, su içemedikleri için. Onu soruyor. Şimdi bu da nefesten bir haber. Hani darbe konusuna girmişken onu da geçmeden olmaz. Şimdi şu haberi okuyalım. Haberde diyor ki aynı komutanlarla devam mı, tamam mı, devam mı? Yüksek Askeri Şura toplantısı yaklaşıyor. YAŞ'ta fetö temizliği yapılacak diyor. Şurada FETÖ'cü subayların gönderileceği konuşuluyor. Ee, bu arada general kadrolarına terfi ve atama yapmakta güçlük yaşanabilir filan demiş ki hala orduda belli aşamalarda, belli mevkilerde kadro problemleri filan var. Neyse, yani bu zaten on yıldır ordunun sistematik olarak boşaltılmasından ve yerine de yenisinin konulamamasından kaynaklanan bir şey. Uzun on yıllar boyunca Türkiye'nin başının en önemli derdidir bu. Göreceksiniz. Hele özellikle bu kadar Orta Doğu'da Orta Doğu bir alev topuna dönmüşken, Türkiye'nin kuzeyinde, güneyinde, batısında, doğusunda hemen her yerinde kıvılcımlar çakarken on yılda orduyu lağvettiler ve yerine yenisini koyamadılar ve on yıllarca da koyacak gibi görünmüyorlar. Şimdi burada bir iki sorun var. Bir tanesi şu. Diyebilirsiniz ki YAŞ'ta fetö temizliği yapılacakmış. Ya hala var mı ki? on sene geçti. Yapılmadı mı bu temizlik gibi sorulabilir. Ben öyle sormuyorum. Ben başka bir yerden yaklaşıyorum. Şu kutuyu da yaklaştırarak. Şurada FETÖ'cü subayların gönderileceği konuşuluyor diyor. Hemen yani direkt mantık şu on senedeki uygulamaya bakarak böyle birileri varsa ve tespit ettiyseniz niye şurayı bekliyorsunuz? Derhal işlem yapmanız gerekmez mi? Ayrıca gönderilecek derken onları görevden alacaksınız, evlerine mi göndereceksiniz? Haklarında bir yargılama olmayacak mı? Yargılansınlar diye söylemiyorum. Kaldı ki ben bu tür rivayetlerin, yani ordunun yüzde doksanı bunların elindeydi, her tarafa sızmışlardı falan gibi masallara inanan biri değilim. Olmadığını da herkes görüyor şu anda. Fakat burada da bir sorun yok mu? Madem böyle bir tespitiniz var, derhal yani ev kadınlarının, esnafın, ne bileyim öğretmenin evini, evlerini, ne bileyim terörle mücadele timleriyle basmasını Şafak'ta biliyorsunuz. Onları da öyle yapmanız gerekir. Ama yapmıyorsunuz. Yani bu şu. Bir kılıf, çok kullanışlı bir maymuncuk bulundu. Artık tıkandıkları her noktada her kilidi açıyor. Durum tam anlamıyla budur. Böyle bakılırsa, bakarsanız yanılmazsınız. Donald Trump ciddi ciddi Nobel Barış Ödülü istiyor. Fakat en son aralarında eski Mossad başkanlarının da olduğu İsrail'in üst düzey güvenlik yetkilileri beş yüz elli altı yüze kadar çıkıyor bu rakam. Netanyahu hükümetine ateşkes için baskı yapın diyor. Şimdi Kanada Filistin devletini tanıyacağım deyince Trump Kanada'ya tarifeleri artırdı. Şimdi ticaret başka, siyaset başka. Kanada Filistin devletini tanır veya tanımaz, sana ne? Ama enteresan bir biçimde işte MAGA hareketi var ya, Make America Great Again. Amerika'yı yeniden büyük yap, yeniden lider yap, yeniden güçlü yap hareketi. Yani o sanki Büyük İsrail için çalışıyor gibi bir hal var Trump'ta. Bir bu. İki, Kanada'nın Filistin'le ilgili açıklamasını veya neyse kararını beğenmeyip oraya tarife artırarak İsrail'e arka çıkıyor. Dolayısıyla böyle bir Trump'tan Netanyahu hükümetine ateşkes için baskı yapmasını beklemek biraz zor. Ama tam da bu aşamada ne bileyim Türkiye'nin, Müslüman dünyasının ya da ne bileyim hatta Avrupa'da kimi demokratların veya sosyal demokratların çağrıları çok fazla bir yere gitmiyor.
Bu noktada özellikle büyük devletlerin ve büyük devletlerin liderlerinin İsrail üzerinde yaptırım gücü olan, yine özellikle Yahudi cemaatlerinin ve yine İsrail hükümetlerinde önceki dönemde çalışmış hemen her alanda isimlerin yapacakları açıklamalar çok daha önemli ve etkili. İşte bu açıdan bu açıklamayı veya bu çağrıyı önemsemek gerekiyor. Umarım ve dilerim Trump üzerinde bir baskı unsuru olur ve e, gereken emirleri verir İsrail'e. Ancak yan yana hareket ediyorlar. İsrail ve Netanyahu hükümeti en güçlü hamisini Trump yönetimiyle birlikte bulmuş durumda. Trump da bu koşullarda hemen her yerdeki yanan, hala hazırda yanan savaş ateşlerini harlamaktan başka bir şey yapmadı altı aydır. Ocak yirmide yemin ettiğinden bu tarafa şimdi Nobel Barış Ödülü bekliyor. Böyle bir dünya. Manşeti kapatmadan bir hicrandır. Çok üzgünüm, Levent Bitici'yi kaybetmişiz. bin dokuz yüz altmışta doğdu, iki bin yirmi beşte birkaç gün önce vefat etti. Beraber çalıştık, uzun yıllar çalıştık. Kanal Türk'te başlayınca haber seslendirmesi için konuştuk, geldi. O günlerde C N N Türk'te çalışıyordu. Çok güzel bir sesti. Çok iyi bir perfore sesiydi, tanıtım sesiydi. Hem Kanal Türk'ün tanıtım sesi olmuştu hem de ana haber bültenimizin perforelerini okudu. Yani haber metinlerini okudu. Çok üzgünüm hayatını kaybettiği için. Levent abi dediğimiz, el üstünde tuttuğumuz ve gerçekten sanatına, işine hem saygısı olan hem de bizim de onu görüp gözettiğimiz bir insandı. yedi yıl birlikte çalıştık. Kanal Türk'te ve elbette bugün de de çok işlere birlikte imza attık. Haberimizin sesiydi. Onun vefatını epeydir haber almıyordum tabii Türkiye'den çıktıktan sonra dokuz on yıldır. Onun vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendim. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Levent Bitecik, nur içinde yatsın. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.